Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bana gerçekten çok fazla alışveriş yaptım Mavi Salıncak'tan. Böyle bir hediye geldi arkadaşlar. Bu hediye böyle çok tatlı arkadaşlar. Bu şekilde bir yılbaşı hediyesi aldım. Çok güzel. Bunu deneyeceğiz. Şimdi bakın, paketine şöyle atıyorum bunları. Şimdi yiyeceğim, merak ediyorum. Bakar mısınız? Çok tatlı, nasıl kıyacağım? Kıymadan gidiyordu bu arada. Bence yemeliyim. Arkadaşlar, bu benim kanalım gibi bu arada. <laughs> Kurabiye yiyorum. Şeker hamuru çok sevmem ama şeker hamurlu gibi gözükmüyor. Acayip iyi bu arada. <laughs> Niye? Unutmayın. Bye bye.